Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İşsiz Adam'la birlikte bugün sizlere e, pipet silahı yapmayı öğreteceğim. Bir adet pipet gerek bize. Sadece bir de kağıt. Kağıdın ucundan yırtıyoruz. Evet, kağıdı yırttık. Şimdi buruşturalım. Pipetin ucuna sığacak kadar buruşturuyoruz. Bu, bu çok büyük oldu galiba. Biraz daha küçük bir şey. Evet arkadaşlar, buruşturabildik. Şimdi bunu pipetin ucundan geçiriyoruz. Görüyorsunuz galiba. Evet. Koydum. İçeriye biraz bastırarak tam içeriye girmesini sağlayacağız. Evet, girdi. Şimdi bunu bir yere üfleyeceğiz. Çıktı galiba. <laughs> Hemen çıktı. Bunu çok sık yapmışız. Çıkmıyor ya. Çok büyük yapmışız arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Ben bir kez daha deneyeyim yapmayı. Evet, bu gayet küçük bir şekilde. Gördüğünüz gibi oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler.